Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şöyle bir video montajı üzerinde çalışırken beynimin %100'ünü nasıl kullanırım onu fark ettim. Bildiğiniz üzere DualShock 4 için şurada görebileceğiniz üzere belli başlı standlar satılıyor. İşte bunlar deli pahalı oluyor. Kimileri şarj ediyor, kimileri normal plastik, işte 3D print ediliyor falan. Burada bir sürü şeyler var. Reklam falan değil, nedir bunları hiç bilmiyorum. Ben tabii ki de böyle şeyleri hiç umursamam, umursanacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir yere koyarsın, o durur öyle ama böyle otururken şöyle bir şey gözüme çarptı. Benim masamın üstünde şöyle bir şey var. Bu nedir? Bu bir 6.3 milimetreyi normal bildiğimiz 3.5 milimetreye çeviren bir jack dönüştürücü. Yani ne oluyor bu? Bunu bilgisayarınıza takıyorsunuz. Buraya da gitar kablonuzu takıyorsunuz ve gitarın sesini bilgisayardan alabiliyorsunuz ucuz bir şekilde. Ses kartım falan yokken böyle bir şey almıştım. Şöyle duruyordum ve dedim ki <laughs> nedense şunu PlayStation 4 DualShock 4'e takasım geldi. Şöyle taktım. Çok alakasız bir şey yok. Tabii gitar kablosunu falan takmak değil. Öylesine tamamen elim oyalansın. Yani şöyle dursun diye böyle taktım. Ondan sonra dedim ki koyayım. Aa. <laughs> 1 liraya <laughs> görebileceğiniz üzere DualShock 4 standı yaptım. Çok da güzel gözüküyor ve bunun fiyatı kaç para arkadaşlar? Şurada 1 lira falan. Hani gidip belki hani marketten falan bulursanız kargo fiyatı olmadan şöyle görebileceğiniz üzere çok çok daha ucuz bir fiyata getirebiliyorsunuz. Yani böyle duruyor. Yani bilmiyorum, beynimin %100'ünü <laughs> kullanmış gibi hissediyorum. Peki niye bunun videosunu çekiyorum? Çünkü kendi kendime çok eğlendim. Siz de eğlenin diye. Şurada Xbox One kolu var. Xbox One kolunda da denedim. Çünkü neden olmasın? Xbox One kolunda da oluyor. Olmuyor değil. Ama bunun için birazcık daha beyninizin %102'sini falan kullanmanız gerekiyor. Çünkü bu birazcık daha şişman bir kontrolcü ve bunun için görebileceğiniz üzere kola zarar veriyorsunuz. Şu an birçok insanın içi gitti ama merak etmeyin, bir şey olmadı. Yani bu da durabiliyor. Durdurabilir miyim peki? Yani bir şekilde duruyor ama şu anda videoda yapmam mümkün değil muhtemelen. Ama böyle de bir olay var arkadaşlar. <laughs> Haberiniz olsun. Evinizde falan şundan varsa, müzikle ilgilenen bir arkadaşsanız şunu bir alıp DualShock 4'ünüze bir takın, deneyin. <laughs> Değişik bir video böyle. Kendi kendime eğlenirken dedim siz de bir gülün edin. Vay deyin, böyle bir şey de varmış. Aranızda bunu keşfedebilen var mı acaba? Ha, hiç farkında olan yorumlara yazın bakalım. Çünkü illa aranızda oha benim de aklıma gelmişti bu, bunu ben de yaptım falan diyen vardır. Neyse, çok uzatmayayım videoyu. Böyle de bir olay var. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.